Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Ekim Cumartesi ABD Keeneland yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. 2 altılı ganyan var. 9 koşudan oluşan bir program. İkinci altılı ganyanı yorumlayacağız. Dördüncü koşu 21.36'da başlayacak olan. 21.36'da başlıyor ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte bir satış koşusu. Kariyerindeki iki startında kazanan Athlete Diva 4 numaralı büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Ancak 414 gündür koşmayışı biraz soru işareti oluşturuyor. Koşuya baktığımızda koşu 20 bin dolarlık bir satış koşusu. 4 numaralı Athlete Diva David Flores'le 414 gün sonra start alıyor. Kariyerindeki 1000 ve 1200 metre kum pistteki her iki startında kazanmış bir isim. 1.00.13 ile 1000 metre kum pisti, 1200'de 1.12.41 ile yarım boy farkla kazanmış. 4 numaralı Athlete Diva büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Yalnız dediğim gibi uzun zaman koşmamasından dolayı yanına at eklemeyi uygun görüyorum. 3 numaralı KP Doll Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. 23 Ağustos'ta bir önceki startında 1200 metre kum pistteki 25 binlik bir satış koşusunu burun farkıyla da olsa kazanmış bir isim 1.12.33 derecesiyle. 5 numaralı Dichita Agustin Gomez'le start alıyor. Son startında 12.500'lük bir satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. 1100 metrede 1.05.21 ile favori olduğu koşu. 7 numaralı Mamalu Leiro Gutierrez'le start alacak. Son iki startında 12.500'lük bir maiden satış koşusunu 1100 metre tapeta pistte kazanıyor. 1.6.11 derecesiyle. Son startında da 1300 metre kum pistteki 10 binlik bir satış koşusunu yaklaşık yarım boy farkla kazanıyor. 1.18.17 derecesiyle. Son olarak da hemen üzerinde yer alan 6 numaralı Yoğurt Gregory Romero ile start alacak olan bir isim kuponlara eklenebilir. İkinci altılı ganyan ikinci ayağı bir şartlı satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte start alıyor. Koşuda 9 isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu ise 50 bin dolarlık bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 56 bin dolar olan 6 numaralı Fighting CB Brian Hernandez Jr. ile start alıyor. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş. 4 numaralı Pioneer Spirit Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. O da üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş diye söyleyebiliriz. 1 numaralı Lord Dragon Tyler Gaffalione ile start alıyor.
24 Ağustos'ta 1600 metre çim pistten kuma alınan bir önceki startını yarım boy farkla kazanıyor. 1.35.82 derecesiyle favori olduğu koşu son startında da 1700 metre kum pistte bir ikinciliği var. 1 numaralı Lord Dragon'un. 5 numaralı Gigging Adam Beschizza ile start alıyor. Son startında 8000'lik bir şartlı koşuyu kazanıyor. 1700 metre kum pistte 1.43.94 derecesiyle ve son olarak 9 numarada He's No Lemon Julien Leparoux'la start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geldiğini söyleyebiliriz. Altılı Ganyan 3. ayağı 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1700 metre çim pistte koşulacak. Burada 4 numaralı Curbstone büyük bir ihtimal favori çıkar. Ricardo Santana Jr. ile start alacak olan bir isim. 23 Eylül'de 1700 metre çim pistteki son startında yarım boy farkla bir ikinciliği var. 90 bin dolarlık bir maiden koşu. Bu koşuda 84 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Büyük bir ihtimal Curbstone favori çıkar. Burada yanına 11 numaralı Wicked Genius'u ekleyebilirsiniz. Brian Hernandez Jr. ile start alacak olan son startında 135 binlik bir maiden koşuda bir boy farkla dördüncülüğü var. 1300 metre çim pisti 11 numaralı Wicked Genius'ın. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor diğer atların performanslarına baktığımızda. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağı da bir maiden koşu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus. 1700 metre kum pisti start alacak. Burada da Sovereign Appeal tek olur gibi gözüküyor Adam Beschizza ile start alacak olan. Koşuya baktığımızda koşu 84 bin dolarlık bir maiden koşu. 2 numaralı Sovereign Appeal 51 binlik son iki startında maiden koşularda üçüncülükleri var. 4 boy, 4 yaklaşık 5 boy farklarla. Ondan önce de bir 70 binlik maiden koşuda geçen seneki son startında da boyun farkıyla bir ikinciliği var. En yakın rakibi Big City Moma olur. Ancak onun da performansına baktığımızdaki bu ikinciliklerinin 11 boy, 17 boy, 14 boy gibi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 2 numaralı Sovereign Appeal biraz öne çıkıyor. Ben 2 numaralı Sovereign Appeal'i tek tutuyorum. İki atla geçmek istiyorsanız 1 numaralı Big City Moma'yı da ekleyebilirsiniz. Geldik ikinci altılı ganyanın 5. ayağına Queen Elizabeth 2 Challenge Cup Stakes. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1800 metre çim pistte bir grup 1 koşu 1800 metrede start alıyor. Koşuda 10 isim start alacak. Biraz karışık bir koşu. Öne çıkan isimler var ancak <clears throat> pardon, koşu performanslarına bakalım.
500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşu. 4 numaralı Empress Josephine, John Velazquez'le start alacak olan bir isim. İrlanda ve İngiltere'de start almış daha önceleri. Son startı Keeneland bu hipodromda, daha doğrusu Amerika'daki ilk start oluyor aynı zamanda. Bir grup bir koşuda 1600 metre çim pistte bir boy farkla aynı jokeyle bir üçüncülüğü var. 400 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. 3 numaralı Shantisara Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. Son iki startında 1800 metre çim pistteki bir grup 3 koşuyu 3 boy farkla kazanıyor. 1.51.91 derecesiyle. Son startında da 2100 metre çim pistteki bir koşuyu, Black Type koşuyu 2.16.91 derecesiyle yarım boy farkla kazanıyor. 700 bin dolarlık oldukça üst grup bir Black Type koşu. 2 numaralı Technical Analyst son iki startında 1600 metrede bir grup 3 koşu 1.36.61 ile kazanıyor. Son startında da 1700 metre çim pistteki bir grup 2 koşuyu 3.5 boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu bir koşu 1.46.49 derecesiyle. 1 numaralı Burning Ambition Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. Son 4 startında bir maiden koşu, bir şartlı satış, iki şartlı satış, bir de listed koşuyu rahat kazanmış bir isim. Son startı 1600 metre çim pistte 7 boy farkla kazandığı bir listed koşu 1.34.91 derecesiyle. 7 numaralı Lady Space Spare Emma Jane Wilson'la start alacak olan bir isim. Kariyerindeki 3 startında ilk koşusu 1400 metre çim pistte bir maiden koşu 1.20.93 derecesiyle yaklaşık 4 boy farkla kazanmış. Daha sonra geçen sene 20 Eylül'de 1600 metrede grup 1 bir koşu kazanıyor. Yaklaşık bir boy farkla. Aynı jokeyle favori olduğu bir koşu 1600 metreyi 1.34.61 ile kazanıyor. Son startında da 1700 metrede 62.500'lük bir şartlı satış koşusunu 1.42.04 derecesiyle 2 boy farkla kazanmış, favori olduğu bir koşu. 10 numaralı Closing Remarks Umberto Rispoli ile start alacak olan bir isim. Son 6 startına baktığımızda tabelada yer bulmuş bir isim. Tamamı 3 grup koşular. Son startında da bir grup 1 koşu 1800 metre çim pistte ikinciliği var bir boy farkla. 10 numaralı Closing Remarks'ın son olarak da 5 numaralı Nicest Julien Leparoux'la start alıyor. Birleşik Krallık'tan geldikten sonra ilk startını alacak Amerika'da. Amerikan Paroa yavrusu. Sürprize açık bir isim olarak kuponlara eklemenizi önerdiğim bir isim.
Geldik ikinci altılı ganyanın son ayağına. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda 10 isim start alıyor. Burada 5 numaralı Ducale büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Öne çıkan bir isim. Koşuya baktığımızda koşu 86 bin dolarlık bir şartlı koşu. 5 numaralı Ducale Twirling Candy yavrusu Florent Geroux'la start alıyor. Bir önceki startında 100 binlik bir maiden koşuyu 1400 metre kum pistte 1.23.16 derecesiyle kazanmış bir isim. Koşu 86 bin dolarlık bir şartlı koşu olduğunu hatırlatalım. <clears throat> İkinci olarak 4 numaralı Winterpool Jose Ortiz ile start alacak. Son startında 50 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Favori olduğu bir koşu. Son 4 startında 2 ikinciliği, 2 galibiyeti var. Son startı 1800 metre kum pistte 1.50.08 ile kazanmış. 9 numaralı Mr. Tip Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son startında oldukça üst grup 145.800'lük bir şartlı koşuda yarım boy farkla aynı jokey ile ikinciliği var. 1600 metre çim pistte. Son olarak 1 numaralı Malibu Star John Velazquez ile kuponlara ilave edebileceğiniz son adayım ikinci altılı ganyanın son ayağında 1 numaralı Malibu Star son startında 82 binlik bir şartlı koşuda ikinciliği var. 1600 metre kum pistte. Geldik yedili plasenin ilk ayağına. Yedili plasenin ilk ayağı bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte 21.04'te start alacak. Koşuda 15 isim start alacak gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu üst grup bir maiden koşu 84 bin dolarlık. Burada önereceğim isimler 10 numaralı Grand Sonata Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir Medaglio d'Oro yavrusu 1400 metre çim pistteki kariyerin ilk startında 18 Eylül'de bir ikinciliği var. 10 numaralı Grand Sonata'nın. Daha sonra da Jose Ortiz ile start alacak olan 12 numaralı Spin Wheel önerilebilir. İdili Plase'nin ilk ayağı için 10 ve 12. Diğer 13, 14, 15, 16, 15 numaralı taylarda koşudan çıkan at olursa start alacak olan isimler. www.xpracing.com var. Yabancı yarışlara, Amerika'daki yabancı yarışlara bahis yapıyorsanız ilgilenmeniz gereken bir site olarak, yani faydalı olacağını düşündüğüm bir site. Bununla ilgili küçük bir videomuz var, tanıtım videosu, onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz.
Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde <clears throat> size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı dördüncü koşuyla 21.36'da başlıyor. 4 numaralı Athlete var, büyük ihtimal favori çıkacaktır. 3 numaralı Campy Doll, 5 numaralı Dichita, 7 numaralı Mamalu ve 6 numaralı Yoğurt önerdiğim isimler arasında. İkinci ayak 6 numaralı Fighting CB, 4 numaralı Pioneer Spirit, 1 numaralı Lord Dragon, 5 numaralı Gigging ve 9 numaralı He's No Lemon. Üçüncü ayak 4 numaralı Curbstone ve 11 numaralı Vic Genius bu koşu için yeterli gibi gözüküyor. Bir sonraki ayakta da 4. Ayakta da 2 numaralı Sovereign Apparel tek olur gibi gözüküyor. Beşinci ayak bir Stakes Grup 1 koşu, 4 numaralı Empress Josephine, 3 numaralı Santisara, 2 numaralı Technical Analyst ve 1 numaralı Burning Ambition ile 7 numaralı Lady Space Spare öne çıkan isimler. 10 numaralı Closing Remarks ve Birleşik Krallık'tan geldikten sonra Amerika'da ilk kez start alacak olan Nicest da önerdiğim isimler arasında. Son ayakta da 5 numaralı Ducale favori çıkacaktır büyük bir ihtimal. 4 numaralı Winterpool, 9 numaralı Mr. Tip ve 1 numaralı Malibu Star önerdiğim isimler arasında. Çıkış yapmadan kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarlarsa kanala destek verirler. Size sevinirim. Hepinize bol şanslar. Pazartesi günkü bu pazar günkü Woodbine yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.